Değerli takipçilerimiz, SANKO'da Öğle Molası canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün genel cerrahi bölümümüzden Operatör Doktor Ali Bora Üstünsoy'la obeziteyi konuşacağız. Hocam, canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sorularımıza geçmeden önce kısaca sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben 1975 Gaziantep doğumluyum. Orta ve ilköğrenimi Gaziantep'te tamamladım. Daha sonra Çukurova Üniversitesi Fakültesi Hastanesi'nde Tıp Fakültesi diplomamı aldım. Mersin'de ihtisas yaptım. Diyarbakır askerlik, Ağrı mecburi hizmet. 15 yıldır da yaklaşık 15 yıldır da çeşitli özel hastanelerde genel cerrahi hizmet sundum. Şimdi artık SANKO Hastanesi bünyesinde çalışıyorum.
Hoş geldiniz diyelim o zaman hocam tekrar hastanemize.
Hoş bulduk.
Dilerseniz çağımızın en önemli sağlık sorunlarından biri olan obeziteyi konuşmaya başlayalım.
Olur.
Hocam hangi oranlar arası obezite diyoruz? Biz obeziteyi nasıl adlandırıyoruz?
Şimdi biz obeziteyi beden kitle indeksine göre adlandırıyoruz. Beden kitle indeksi hastaların kilosunun boyunun karesine bölünmesiyle elde edilen bir değerdir. Bu 35 ve üzeri olunca hastalarımızı obez olarak tanımlıyoruz. 45'in üstünü morbid obezite olarak tanımlıyoruz. 35'in üzerine geçen hastalara artık müdahale edilmesi gerektiği Dünya Sağlık Örgütü tarafından bildirilmiş. Biz de bu doğrultuda hastalarımızın tedavi yönetimini sağlıyoruz.
Peki hocam, biz obezite için mücadelede hangi yöntemleri kullanıyoruz?
Şimdi obezitede mücadelede tabii şu yöntem kullanılıyor diye bir kalıp içerisine sokamayız. Hastalık yoktur, hasta vardır. Obezite bir hastalıktır. Onun için hastaya göre tedavi yöntemini seçiyoruz. Beden kitle indeksi 35 olanla 55 olana aynı tedaviyi uygulamıyoruz. Bazen 55 olana mesela ardışık tedaviler uygulayabiliyoruz. Hastanın beklentisi önemli, sağlık sorunları önemli. Buna göre birçok yöntemimiz var. Bunlarla hastalarımızın yönetimini sağlıyoruz.
Yani bizim elimizdeki yöntem budur ve biz bütün hastaları bu şekilde tedavi edebiliriz deme şansımız yok.
Yok, hastaya göre seçiyoruz yöntemimizi.
Peki obeziteyle mücadelede evet pek çok yöntem var. Mesela düzenli beslenme obezite için bir çözüm müdür? Yoksa cerrahi yine mutlaka şart mıdır?
Şimdi şöyle, obezitenin temelinde yeme bozukluğu vardır. Bunlar aslında psikolojik sorunlardır. Onun için obezite hastalarını ele alırken multidisipliner yaklaşmak lazım bu hastalar. İşte hasta genel cerraha geldi, ameliyat olmak ya da balon ya da botoks ya da herhangi bir yöntemi kafasına koyup geliyor ama biz onları öncelikle bir yeme alışkanlığını düzeltmeye, düzenlemeye yönlendiriyoruz. Daha önce diyetisyen yardımı almadıysa öncelikle bir diyetisyen yardımına yönlendiriyoruz. Bunlarla başarılı olamazsa cerrahiler gündeme geliyor.
Cerrahilerimizi de hastanın durumuna göre, kilosuna göre, sosyal durumuna göre seçiyoruz. Ama tabii bugünkü sohbetimizin konusu herhalde cerrahi olacak. Genel cerrah olmam hasebiyle.
Biraz daha cerrahi konularına değineceğiz obezite ile ilgili. Evet hocam. Peki hocam, mide balonu, botoks, bariyatrik cerrahi gibi işlemlerden en etkilisi hangisidir diyelim? Çünkü hayati riskleri konusunu da biraz konuşalım istiyoruz.
Şimdi şöyle, bu saydığınız yöntemlerden etki hastanın beklentisine, hastanın durumuna, yandaş hastalıklarına, kilosuna, cerrahi deneyimine göre değişir. Onun için şöyle yapıyoruz. Öncelikle hastamızı değerlendiriyoruz. Bu hastadan beklentimiz nedir? Kaç kilo verirse sağlıklı yaşamına devam edebilir? Bunları değerlendiriyoruz. Ona göre bir yöntem seçiyoruz. Tabii ki cerrahi yöntemler daha etkili ve kalıcı yöntemler. Ama her hastaya uygun olmayabiliyor.
Peki cerrahi işlemler sonrası yemek yenilememesi, bu doğru mudur?
Şimdi cerrahi yöntemler çeşitli tabii. Kısıtlayıcı yöntemler var, metabolik yöntemler var. Biz daha çok bölgemizde kısıtlayıcı yöntemleri tercih ediyoruz. Çünkü insan vücudunun cerrahi anatomisini çok değiştirmeden yapılan bir yöntem. Hasta çok yemek yiyorsa, volümlü yemek yiyorsa kısıtlayıcı yöntemler bu yemek yemesini dizginliyor. Böylelikle hastalarımız kilo veriyor. Etkin ve kalıcı kilo veriyor. Diğer yöntemler işte anatomiyi değiştirdiğimiz, emilimi azalttığımız yöntemlerimiz var. Bunları başka hasta gruplarında kullanıyoruz. Ama daha önce ameliyat olmuş, kilo verememiş hastalara mesela bu saptırıcı yöntemleri daha çok uyguluyoruz. Bunları düzeltme ameliyatları diyoruz. Bunların hepsini de hastanemizde başarıyla gerçekleştiriyoruz.
Peki hocam, cerrahi işlemler sonrasında kişide bulunan yan hastalıklarda da düzelme oluyor mu? Görebiliyor muyuz böyle bir düzelmeyi?
Tabii ki Ebru Hanım, şimdi şöyle, obezite bir sağlık sorunudur. Obez hastalarda genelde aterosklerotik kalp hastalıkları, kalp krizleri, eklem ağrıları, diz hastalıkları, bel hastalıkları, metabolik hastalıklar daha fazla görülüyor. Bunların temelinde hastalarımızın aşırı kiloları yattığı için bu kiloları vermeye başladıkları vakit bu hastalıkların oranları da insidansları da düşüyor. Aslında obezite bir toplum sorunudur. Aslında burada öncelik obez insanlarımızın hangi tedbirleri alırız da obeziteden koruruz? Aslında bu tedbirler alınması lazım. Ama bu tedbirlerin alınmasına rağmen obezite gelişirse orada devreye biz giriyoruz tabii.
Yani aslında temelde sorunun kökenine inmeye çalışıyoruz.
Evet.
Eğer istediğimiz sonuçlar alınamazsa herhalde cerrahi bir son seçenek gibi sunuluyor diyebilir miyiz?
Evet. <laughs> Yani öncelikle bir diyetisyen kontrolü. Zaten bizim hastalarımızın çoğu çeşitli yöntemleri denemiş, çaylar denemiş, diyetisyen denemiş, çok uğraş vermiş. Artık yoğrulan hastalar bize geldiği için biz bunları direkt cerrahi konusunda bilgilendirip uygun cerrahi seçip ona göre tedavi ediyoruz.
Peki hocam, obeziteyle mücadelede öncülük eden bir hastane olarak hastanemizde yapmış olduğumuz uygulamalarla ilgili dinleyicilerimizi bilgilendirebilir miyiz?
Bizim hastanemizde obezite dediğim gibi başta sohbetin başında da söylediğim gibi multidisipliner olarak ele alınır. Bizim diyetisyenimiz, psikologumuz, fizyoterapistimiz ve obezite konusunda deneyimli bir ekibimiz var. Hastayı baştan sona önce bir metabolik tetkiklerini yaparak bir değerlendiriyoruz. Bu hasta ameliyattan ne kadar fayda görür, ne kadar görmez. Bunları hastamızdan paylaşıyoruz. Ameliyatımızı yapıyoruz. Bu süreçte en kolay kısım ameliyat kısmı. Aslında bu süreçte hastayla uyum, hastayı takip etmek, hastamızın oluşabilecek diğer metabolik rahatsızlıklarını kontrol altına almak daha önemli. Yani ben ameliyatı yaptım, hastam gitti, kilo verdi. Her kilo vermek sağlıklı değildir. Yani biz hastamızın ameliyat sonrası diyetini düzenleyerek esas vermesini istediğimiz yerden kilo vermesini sağlıyoruz. Yani hastalar ameliyat olduktan sonra takipten çıktıkları vakit daha çok hastalarda kas erimesi oluyor. Aslında bizim istediğimiz yağdan kaybetmesi. Hal böyle olunca biz hastalarımızı yaklaşık 2 yıl takip ediyoruz. Yağdan kilo versin, kastan kilo vermesin diye. Çünkü yağdan kilo vermeyip kastan verdikleri vakit bu sefer hastalarda sarkmalar falan başlıyor. Bunları da istemiyoruz. Bu tabii görüntüsel sıkıntılar. Yani kastan kaybedilen kilolarda işte böbrekle ilgili sıkıntılar olabilir. Vücudun metabolik durumuyla ilgili sıkıntılar olabilir. Biz bunları takiple üstesinden gelmeye çalışıyoruz.
Yani aslında her şey sadece ameliyatın çok sağlıklı bir şekilde yapılıp bitmesiyle kalmıyor.
Yok, bu bir süreç zaten Ebru Hanım. Yani bu bir süreç. Biz hastalarımızdan zaten çoğuyla akraba gibi oluyoruz. Sürekli görüşüyoruz, sürekli takiplerini yapıyoruz. Bir ekip işi bu. Sadece cerrah, sadece hasta olmaz. Bunun ameliyathanesi, ameliyat öncesi hazırlığı, ameliyathanesi, ameliyat sonrası servis hizmetleri, hasta taburcu olduktan sonra desteği ile bir bütündür bu. Bizim hastanemiz böyle bir uygulama içerisinde.
Başarılı sonuçlarla da hastalarımızın yüzünü güldürmeye devam ediyoruz diyelim o zaman hocam.
Yani tabii şöyle, biz çok başarılıyız diyemiyoruz. Onu hastalarımıza bırakıyoruz. Hastalarımız bize çok başarılısın desinler diye onu onlara bırakıyoruz.
Hocam bunların dışında obezite cerrahisi ile ilgili eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Yani dediğim gibi bu obezite cerrahisi tabii çok artık ülkemizde yaygınlaştı ve medyatik bir ameliyat. Yani ünlüler bu ameliyatı oldukları vakit işte göz önünde bir ameliyat. Onun için bu hastalarda bir korkuya sebep oluyor. İşte ünlülerde olan komplikasyonlar herkeste olacak diye bir algı oluşuyor. Ama temelde baktığınız zaman hemen hemen obezite cerrahisinde oluşan komplikasyonlar safra kesesi ameliyatlarında oluşan komplikasyonlarla hemen hemen aynı oranda görülür. Tabii komplikasyonun olması çok doğaldır. Burada doğal olmayan tabii komplikasyonu tanımamak, geç kalmak, bunlar sıkıntı yaratır. Yani komplikasyonumuzu erken tanıdığımız vakit zaten bunun yönetimini yapıyoruz. Onun için zaten biz onun için hastamızı sıkı takip etmek istiyoruz. Komplikasyon olursa anda müdahale edelim diye. Ama çok şükür çok da sıkıntımız yok bu konuda.
Elinize emeğinize sağlık diyoruz hocam.
Teşekkür ediyorum.
Hocam bizim sorularımız bu kadar. Bunların dışında herhangi bir son cümleniz varsa onu da alalım.
Dediğim gibi yani ameliyat insanlar her yerde herkes tarafından yapılabilir. Ama bunun ehil ellerde bir ekip tarafından yapılması, ameliyat sonrası takip sürecinin kollanması, takip edilmesi, bunlar çok önemli. Sadece ameliyat olmasın hastalarımız. Bizim hasta grubumuzun ağırlığı yurt dışından geliyor. Yani İngiltere'den kalkıyor mesela Sanko Üniversitesi Hastanesi'ne gelip ameliyat oluyor. Almanya'dan geliyor, Hollanda'dan geliyor, Arabistan'dan geliyor. Yani demek istediğim o ki bu iş iyi yapılıyorsa hasta dünyanın her yerinden oraya geliyor zaten. Benim hastalarıma ya da takipçilerinize önerim şudur. Bu iş artık ciddi bir iş. Ciddi bir iş olduğu için her yerde yapılamıyor. Yapılmaması lazım. Onun için ehil ellere kendilerini emanet etsinler.
Biz de bu güzel tavsiye için çok teşekkür ediyoruz hocam. Yayınımızı, canlı yayınımızı burada bitiriyoruz. Elinize emeğinize sağlık diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle sağlıklı günler diliyoruz.
Görüşürüz.